Biraz müzik. Tekir, Mekir.
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir?
Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Mozart der ki benimdir, düşmüş kemandan yaydan, yanlışlıkla kaçırmışlar onu da saraydan.
Kesinlikle o benim notam dedi Beethoven. Eksik kaldı senfonim o notanın yüzünden.
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Aşık Veysel hah dedi, bulundu en sonunda, görmeyip kaybetmiştim ince bir yolda.
Hem Sezen hem de Barış aldılar dinlediler. Çok yeni sesi varmış, nota bizim dediler.
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Saygın güldü sevindi, açtı oratoryoyu, yeri burası dedi, koydu notayı.
Yolda buldum bir nota,
do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir? Yolda buldum bir nota, do mu yoksa re midir? Eksik kalmış bir beste, acaba kimindir?
Çocuklar bugün yine bir kümes hayvanı çizeceğiz. Hangisini çizeceğiz? Tavuğu çizeceğiz. Tavuk günlük yaşamda karşımıza en çok çıkan hayvan herhalde. En azından restoranlarda çıkıyor. Ama restoranların dışında tavuk da çok kişilikli bir hayvandır. Böyle ortada bık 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 dolaşırlar. Böyle yerde ne varsa çöpleri yürütürler. Şimdi tavuğu çiziyoruz. Tavuk diğer hayvanlara göre biraz daha zor çizilir. Çünkü orantıları biraz daha değişiktir ama eminim bunun altından rahatlıkla kalkabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Önce tavuğa bir gövde verelim. Yuvarlak, büyüyecek bir gövdesi olsun şöyle. İşte tavuk. Gelelim bu tavuğun kafasına. Şöyle biraz yukarısına daha küçük bir kafa yapalım şöyle. Bunu da şöyle bağlayalım. Bu da boynu olsun. Dikkat ederseniz küçük yuvarlakta küçük yere, büyük yuvarlakta büyük yere doğru açıldım. Ve boynu bu şekilde bağladım. Bunun ortasına bir yuvarlak daha çizelim. Ve bunun ortasına biraz daha öne doğru bir tane daha yuvarlak çizelim. Ve şu en ortadaki yuvarlağı boyayalım. Nasıl? Bu tavuk mu? Hiç böyle tavuk görmedim. Ben de görmedim. Doğru. Şimdi tavuğumuzu çizmeye devam ediyoruz. Tavuğumuza bir ağız verelim, gaga verelim. Şöyle bir gaga, ortasında da bir çizgi. Evet, işte tavuk. Ve kafasına da bir ibik. Bir, iki, üç yapsak böyle olur. Şimdi benzemeye başladı değil mi? Hı hı. Şuraya bir yuvarlak daha çizelim ama ucunu biraz sivri yapalım şu yuvarlağı. Yani yumurta gibi, hatta yumurtadan biraz daha sivri. Şurasına da bir, iki, üç de burasına koyalım. Aynı burada yaptığımız gibi. İki tane de paça verelim tavuğumuza. Paçaların altına birer tane hafif öne doğru şöyle kalınlığı olan iki tane ayak koyalım. Ayakların uçları da bir, iki, üç böyle, bir tane de arkaya doğru. bir, iki, üç böyle, bir tane de arkaya doğru. Bu da tavuğumuzun ayakları olsun. Fena olmadı değil mi tavuk? Ne kaldı? Kuyruğu. bir, iki, üç tane de kuyruk için koyalım. İşte tavuğumuz. Şimdi tavuğumuz gülsün istersek kaşını böyle, kızsın istersek kaşını böyle yapacağız. Yani gözün üzerine geldiği zaman bakın böyle oluyor, gülüyor. Gözün üzerine geldiği zaman böyle oluyor. Biz güldürelim tavuğu. Hadi güldürelim. Böyle sevinçli bir tavuk olsun. Çocuklar tavuk çizerken ne lazım? Her tavuğun yanına yumurta. Hemen şuraya bir tane yumurta koyalım. Tavuğumuz yumurtlamış olsun. Yumurtanın üzerine şöyle parlamak için beyaz bir nokta. Biraz da yere şöyle çalılar, otlar yapalım. İşte bizim tavuk resmimiz. Sıra sizde. Yine oldukça büyük bir hayvan gizlenmiş. Kocaman bir şey. Hadi sıra sizde. Bulun bakalım.
Evet, Rotto Botto.
Kıtalar arası tek çizgi film yarışması Rotto Botto yine huzurlarınızda.
Ne mutlu ki Ali Fare'yi bir kere daha görüyorsunuz.
Geçen hafta farelerle ilgili bir masal okudum.
Fareli köyün kavalcısı mı?
Evet, akıllı bir kavalcı aptal bir yığın fareyi arkasına takıp suda boğuyor.
Aptal karganın peynirini kapan tilkiyi de okudun mu?
Ben okudum. Sesini çok güzel sanan bir karga var değil mi?
Hayır, kendini çok akıllı sanan bir hurda var.
Her zamanki gibi yine çok şakacısınız.
Ali Fare, fareler yüzme bilmez mi? Ya keşke can simidi kullansaydınız.
Aklını kendine sakla ya tulumu.
O kargayla tilki hikayesi de uydurmadır.
Neden? Yazar kargalara karşı kötü şeyler mi düşünüyormuş?
Evet, La Fontaine'i çocukken kargalar kovalamıştı.
Beni de bir seferinde ağaç kakan gagaladı. Gagası eğikti.
Fareler böyle aptallık yapmaz. <laughs>
Ama bir dilim peynir için tuzağa düşerler.
He, bırakın şu yelken kulağı, bol keseden atıyor.
Oo, çok paran var galiba.
Benim malım mülküm sizi ilgilendirmez.
He, biz ne yapalım senin servetin akıl fukarası.
Ben artık sorulara geçsem diyorum.
Acele etme, şu dumbo kulaklığın ağzının payını vereyim de.
Hayır, acele ediyorum çünkü vaktimiz sınırlı. Siz Ali Fare ile kozunuzu yarışmadan sonra paylaşırsınız. Söyleyin bakalım, Madame Curie kimdir? Süreniz başladı.
Benimle uğraşma mafya karga.
O kadar bol vaktim yok yelken kulak.
Sanki bu işlerde bir bit yeniği var. Ne dersin?
Bu madam, madam, e, neyse işte roman kahramanı değil mi?
Sanırım Madame Bovary ile karıştırdın.
Madame Curie zayıflama kürünü buldu.
Herhalde Madame Curie'nin aklına bile gelmemiştir.
Elbette, çünkü Madame Curie bir canlı değil, yelkenli bir geminin adıdır.
Zannederim ilk sorumuz kimseye puan getirmeyecek. Çünkü yanıtların hiçbiri...
İnanmıyorsan gel seni marinaya götüreyim.
Ben bu robotu attıracağım.
Hiçbir şey yapamazsın, o benim korumam altında.
Ben nesli tükenen bir kuş muyum ki? Her neyse, doğru yanıtı okuyorum. Madame Curie bin dokuz yüz üçte Nobel Fizik, bin dokuz yüz on birde ise Nobel Kimya Ödülü almış bir bilim kadınıdır. Bu ünvana sahip başka kimse yoktur. Radyum ve polonyumu bulan Madame Curie bin dokuz yüz otuz dört yılında altmış altı yaşında öldü.
Üzüm, enerji küpü. Muz, kalori, enerji.
İkinci soru. Kleptomaninin ne olduğunu biliyor musunuz?
Ay, şu kuşa sinir oluyorum.
Güzelliğini kıskanıyorsun.
on saniye tamam.
Eski Mısır'ın kraliçesidir değil mi Rottiçko?
Hayır, Nottingham Şerifi. Robin Hood'da var ya.
Klepoton Mangoli'yi çok iyi bilirdim ama şimdi hatırlayamadım.
Kleptomani demedim. Klampa, Kleptomani,
Sen önce konuşmayı öğren, sonra sunucu ol.
Klempato, Klopt, kleptomani, ha, kleptomani başkalarının eşyalarına ihtiyacı olmamasına rağmen çalma hastalığına verilen addır. Aslında hastanın çaldığı malın değeriyle ilgisi yoktur. Bu hastalığa yakalanmış kimselere de kleptoman denir.
Bay Kaba Karga, e, sizde de kleptomani var mı?
Kleptomator, pa.
Hayır, bizde Robin Hood inancı vardır.
Tartışmayalım lütfen. Yine çok kısa bir soru. Diapozon nedir?
Ay, ben bu kleptomanlığı pek anlayamadım.
Evet, bu bir zeka problemidir.
Yanıtları dinliyoruz.
Kleptomani bir çeşit hırsızlıktır.
Oho, bu halen oralarda. Diyapozon diyor Bernardo, diyapozon. Şimdi bu diyapozon dedikleri nasıl bir şeydir biliyor musun? Bir çeşit çataldır. Müzisyenler tatlı yerken kullanırlar.
E, bu yelken iyice çıldırdı.
Doğru değil mi yani?
Tamamen yanlış. Diyapozonla çatılın ne ilgisi var? Diyapozon yırtıcı bir hayvandır. Hiç kızdırmaya gelmez.
Ne yazık ki sizin yanıtınız da yanlış. Diyapozon sahiden bir çatala benzer. Müzisyenlerce kullanılır ama tatlı yemek için değil, enstrümanlarını akorlamak için kullanılır.
En azından yarım puan verseydiniz ne olurdu cimriler?
İyi dinleyin. Ona ormanların kralı denir. Çok güçlü ve hızlıdır. Ayrıca kükremesi de dillere destandır.
Hadi çocuklar gidin başka yerde oynayın.
Ha, sen bizi zeka özürlü mü sandın orada? Nasıl soru bu? Anaokuluna giriş sınavı mı yapıyorsun?
Kral Aslan Yürekli Richard.
Yok, Kaplan Tina Turner.
Yine hayretler içindeyim.
Haklısın, buldozer demeliydi değil mi?
Nasıl olur? Ormanın kralı buldozer olur mu hiç?
Bunların hepsi kara cahil, aslanı bile tanımıyorlar.
Aslanmış. Aslanların soyu tükendi be.
Ee, bu durumda ne olmuş?
Bu durumda yeni kral tabii ki ormanları kırıp geçiren buldozerdir.
Ya felsefe yapmayarken çevreci pozları filan.
Yeni moda.
Elimize geçen her şeyi yerlere atmayı biliyorsun ama.
Neyse artık polemiğe girmeyelim. Ormanların kralı kuşkusuz aslandır. Bay Ali Fare aslında acı bir gerçeğe parmak bastı. Dünyada her yıl azalan ormanlar ve giderek tahrip olan vahşi doğaya işaret etmek istedi.
Peynirin faydasını bana sorun. İçindeki kalsiyum kemiklerimi çelik gibi yapıyor. Peynir! Çelik gibi kemikler için peynir deyin, peynir yiyin.
Beşinci sorudayız. Biliyorsunuz yaz mevsimi sıcak olduğu kadar günlerin uzunluğuyla bilinir. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcı olan yirmi bir Haziran en uzun gündür. Peki bilin bakalım en uzun gece hangisidir?
Bu soruların hiçbiri önemli değil. Yanıtların da hiçbiri önemli değil. Önemli olan tek şey benim.
Aa, bu yarışmada kabak tadı verdi.
Evet, yenecek gibi değil.
Süre doldu.
Boşaltalım o zaman.
yirmi bir Aralık mıydı?
Hayır, otuz bir Şubat olacak.
En uzun gece bu fareyle geçendir.
Yarışmacılarımızdan yine üç farklı yanıt geldi ama Bernardo doğru olanı söyledi. yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz birbirine eşit olur. yirmi bir Aralık'a kadar gündüzler kısalmaya, gecelerse uzamaya başlar. yirmi bir Aralık'ta ise en uzun gece olur.
Siz ne diyorsunuz? Bu fareyle bir gece geçirin de görün en uzun gece hangisi?
Ama bunlar da birbirini hiç çekemiyor Rottişko.
Ayrıca otuz bir Şubat'ı da ilk defa duydum.
Ben yirmi dokuzunda doğdum. Dört yılda bir yaş günü kutlarım.
Deve kuşları tehlike görünce ne yaparlar?
Yönetmen aradı, yayın çoktan bitti, oradakiler neden hala yarışıyorlar diye sordu.
Deve kuşu çölde mi yaşar?
Evet, hatta hörgücünden de kızartma yapılır.
Süre tamam.
Ha, deve kuşu tehlike olunca silahını çıkardı.
Silah mı? Ne silahı anlayamadım. Deve kuşu.
Deve kuşuyla kargayı karıştırıyor zavallı.
Şimdi bu deve kuşları fareler kadar cesur olmadıklarından.
Ee sonra?
Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır deyip tabana kuvvet kaçmaya başlarlar. Tehlike anında fareler kadar cesur değillerdir.
Bayağı.
Yaptım gitti. Puan da doğru cebe.
Deve kuşları tehlikede kafalarını kuma gömerler.
Evet, deve kuşları bir tehlike sezerlerse görünmediklerini sanarak kafalarını kuma gömerler. Bu durum onların filmlere, kitaplara, karikatürlere konu olmasını sağlamıştır. Bay Harifane'nin dediği gibi akla daha yatkın olsa da maalesef deve kuşları kaçmak yerine dediğimiz şeyi yaparlar.
Şaşırmadım. Sizin de deve kuşundan bir farkınız yok ki.
Altıncı soru geliyor. Altimetre neyi ölçer?
Bu on saniye bana çok fazla geliyor.
Uyuyorum, rahatsız etmeyin.
Hayır, dur, şaka yaptım.
Altimetre neyi mi ölçer? Tabii ki boyu.
Birazdan boyunun ölçüsünü alacaksın Bernardo.
Altimetre boy ölçer mi akıllı? Altimetreler karayollarında araçların ağırlığını ölçer.
Arkadaşlar bu yelkene inanmayın. Altimetre zeka ölçer.
Oho, ağırlıklar, zekalar, atın atın bakalım. Altimetre daha çok uçaklarda bulunan bir aygıttır ve uçağın deniz seviyesinden ne kadar yüksekte olduğunu gösterir. Altimetre atmosfer basıncının deniz yüzeyinden yükseldikçe artması prensibiyle çalışır. Şimdi anladınız mı?
Anladık. Memnun oldun mu?
Senin boyunun ölçüsünü alacağız ama orada yığını.
Tabi tabi. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında yaşamış Fransız kadın şarkıcıdır. Takma adı kaldırım serçesi olan bu ünlü sanatçıyı tanıdınız mı?
Bu kuşun işi yok muymuş?
Nasıl yani?
Ben de merak ettim, nasıl yani?
İşsizlere kaldırım mühendisi denir ya.
Kaldırımlardaki kuşlarla ilgilenmem. Bar, kafe filan olsa neyse.
Yeni yeni soru alalım Bernardo.
Acaba Edith Piaf olabilir mi?
Ne çekiniyorsun? Elbette ki o. Sanat yaşamına sokaklarda başlayan Piaf dikkatleri çekti ve bin dokuz yüz otuz beşte sahneye çıktı. Giderek ünü yayıldı. Birçok ülkede konserler verdi. Ünlü oyuncu Yves Montand'la büyük bir aşk yaşadı. Yaygın ünü kadar mutsuz yaşamıyla da belleklere kazındı. Lejyonerin ne olduğunu biliyor musunuz? Süreniz başladı.
Bu kaldırım mühendisi kuş öterek mi ünlenmiş?
Ben bu kelimeyi ilk kez duyuyorum.
Biraz kendini zorla Bernardo. Düşünürsen bulacaksın. Hani Asterix'te vardı ya.
Söyle bari. Şike var şike.
Buldum buldum.
Sen de çıldırma.
Oburix.
Obelix lejyoner miydi?
Lejyoner Roma ordusunda kullanılan bir kılıçtır.
Ha, Romalı askerlerin giydiği teneke şapkadır.
Teşekkür ederim. Puanı yine bana bıraktınız. Tam bilecek gibi oluyorsunuz. Sonra da ilgisiz bir şey söylüyorsunuz. Lejyoner paralı yani maaşlı asker demektir. Asterix'teki Romalı askerler de birer lejyonerdir. Hatırlarsanız bazen maaşları gecikir de onlar da askerliği bırakıp kışlada lahana bile yetiştirirler.
Bu Asterix dediğiniz kim? Ülke filan mı?
Siz hiç Asterix okumadınız mı? Idefix, Optedix.
Okudum tabi. E, başka kimler vardı orada? Yedi Cüceler, Hamlet.
Geldik mi son soruya?
Biz mi bileceğiz geldik mi gelmedik mi?
Bunu renkli bir konuşma olsun diye söylemiştim.
Sen kendi renginde konuş yeter, siyah beyaz nesne.
Bay Kara Karga pek aynaya bakmıyor galiba. Evet, sorum geliyor. Çok kolay bir soru. Dünyanın en kalabalık ülkesinin adını biliyor musunuz?
Aa, peynir ekmek sorusu bunlar ya.
Evet, kahvaltılık yanıtları alalım.
Cevap veriyorum. Bence Disneyland.
Disneyland mi?
Evet, hatta bir seferinde kalabalıkta eziliyordum.
Disneyland olur mu? Yanıt Çin'dir.
Evet, yelken kulağa aynen katılıyor ve Çin diyorum.
Yanıt Çin olacaktı. Puanı Bay Ali Fare ve Bay Kara Fatma Karga'ya veriyorum.
İyi edersin.
Söyledikleri gibi Çin dünyanın en kalabalık ülkesidir. Bugün bir milyarın üzerinde nüfusu olan Çin'de çok sıkı bir doğum kontrol uygulanmaktadır. Kaba bir hesaba göre dünyadaki her beş insandan biri Çinlidir.
Hey, puanları söylemedin.
Amma çenesi düşük kuşsun be.
Benim çenem mi düşük? Sen kendine bak, lejyoner guguk.
Bernardo ile Kabasakal Karga ikişer puan aldılar. Bay Ali Fare ise bir puanda kaldı. Hepsi için bir alkış. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bulduk değil mi çocuklar? Zaten zor değildi ki. Kolay kolay gizlenememişti çünkü. Bu bir bufaloydu. Biraz klasik müziğe ne dersiniz? Mekir Teker'in klasik şarkılarını çalan Kuklormoni.